Haddini aşma gelin hanım. Sana gelin hanım diyorsam karnındakinin hürmetine.
Eğer Hançer bu evde yaşamayı planlıyorsa annemin sevgisine karşı hayatta kalmayı öğrenmek zorunda.
Babanız bencil bir adamdı. Sırtındaki yüklerinden kurtulmak istedi.
Ve sen de onu cezalandırdın, öyle mi? Sen çok büyük bir günah işledin anne.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Metin'in şirketin başına geçme isteği Cihan dışında herkesi endişelendirecek. Metin bitmek bilmeyen öfkesi Cihan'ı şaşırtsa da Cihan Metin'in hiçbir isteğini geri çevirmeyecek. Beyza ve Nusret paralarını alamadıkları için daha öfkeli hale gelecekler. Özellikle Beyza iyice kontrolden çıkacak, hastalık derecesine varacak. Cihan ile Hançer ilk defa bu kadar mutlu olacak çünkü bebeklerine kavuşabilmek için gün sayacaklar. Diğer yandan Mukadder Metin'in Cihan'a gerçekleri anlatmasından çok korkacak. Metin artık Mukadder'i köşeyi iyice sıkıştıracak ve gerçekleri Cihan'ın yanında Mukadder'in yüzüne vuracaktır. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.